Evet arkadaşlar, yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Ben Berkay. Bugün yine Ottoman Motor'dayız. Ottoman Motor biliyorsunuz diğer videolarımda da bahsettiğim gibi Gebze'de arkadaşlar, Fatih Devlet Hastanesi'ne inerken mezarlığın karşısında. Kendileri yedek parça servis hali geldikçe meşhur bir yerdir. Bilal Ustamız da özellikle sizlere zaten yardımcı olmak için elinden geleni yapıyor. Bugün çok güzel bir makinenin yanındayız. Şöyle de arkamdaki amblemden de anladığınız gibi Mondial'in çok güzel bir scooter'ı var. Yeni çıktı piyasaya. 2024 model, mükemmel. Ya bir nevi Yamaha Neos'un çakmasını yapmışlar. Yani şekil şimal olarak. Tabi parça kalitesi olarak o kadar bir Yamaha'ya benzer bir hali yok. Ama gerçekten kendi sınıfında lider bir scooter. İşte karşınızda Mondial Skuty 125.
I just need to know what's on your mind. You can call my name, I'll be around. I just need to know what's on your mind.
6.5 beygir. 7500 devirlerinde size 6500 Nm'de torkunu veriyor. 6.5 litrede yakıt tankı var. Ya bu CC'ye göre 6.5 litre yakıt tankı bence biraz düşük. Kendi ağırlığı 101 kilo, tek silindirli, standart GY6 bir blok var üzerinde. Hava soğutmalı, çift subap, enjeksiyonlu. Enjeksiyon sistemi gerçekten çok başarılı. Amerikan marka yani Delphi. Delphi'nin enjeksiyonu var. Motorumuzda yalnız ABS yok. Yani ABS olsaymış keşke dedirtiyor insana. Fabrikasyon olarak motorun üstünde arkadaşlar şöyle de gösterelim. Koruma demirleri üzerinde geliyor. Yani direkt montajlı şekilde hiçbir şekilde ücret vermiyorsunuz. Tabi bunu koruması ne kadar başarılı olacak, o da ilerleyen zamanlarda siz kendiniz zaten yorumlarda bana söylersiniz. Motorumuzda CBS var dediğimiz gibi arkası disk olması gerçekten çok güzel bir şey. Yalnız beni üzen bir tarafı da şudur. Çift amortisör yok. Şimdi bazılarınız belki de o mo yapacak ama yapmanıza gerek yok. Çünkü tek amortisör olmasına rağmen iki kişi de binseniz bu amortisör sizi kolay kolay yarı yolda bırakmayacaktır. Veya kırılma gibi bir olasılığı yok. Çünkü baktığım zaman gerçekten parça kalitesi güzel. Ve amortisörün arkadaşlar sertlik ve yumuşaklık ayarı mevcut. İki kişi bindiğiniz zaman sert ayarı alırsınız. Hiçbir şekilde sizi çukurlarda tangur tungur rahatsız etmeyecektir. Motorumuzun performans olarak ben baktığım zaman üstüne birkaç kişi arkadaşlarım dahil ben de tur attım. Motorumuz gerçekten torklu arkadaşlar, bilginiz olsun. Tabii 224 normlarına uyumlu, gerçekten son teknoloji. Şöyle de biraz kadrana doğru gidelim.
Motor arıza ikaz ışığımızı buraya koymuşlar. Dörtlümüz var gördüğünüz gibi. Hız göstergemiz burada. Benzin göstergemiz, saatimiz burada. Şurada devirimiz var. Burada da toplam kilometremizi yazıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arka hidrolik rezervuarla ön hidrolik rezervuarımız zaten burada. Dörtlü tuşumuz burada. Tuş kalitesi gerçekten çok güzel. Burada da iki switch ve elektrik kesicimiz, marş düğmemiz burada. Uzun kısa, en güzel yanı da selektör buraya montajlamışlar. Tık tık tık, gördüğünüz gibi selektör ışığı da zaten burada görünüyor. Şöyle ambalajını indireyim. Gördüğünüz gibi. Sinyaller bu şekil. Kornamız da burada. Normalde selektörü alışkanlığı olanlar şurada selektörü görüyor ama ne yazık ki buraya montajlamışlar. Ya en azından var. Hani bir müddet sonra zaten bu size yabancılık hissettirmez. Alışırsınız. Motorumuzun sesini de dinleyelim. Benzinde var mı bakalım. Var. Enjeksiyon duyuldu. Gördüğünüz gibi gündüz park ledleri bu şekil. Kısaları bu şekilde yanıyor. Dörtlüleri yakalım bakalım. Sesi de bu şekilde, biraz gaz verip bakalım. Sesi de gayet güzel. Arkadaşlar direksiyon kilidi yine her zaman olduğu gibi sola doğru. Selemizin altında gösterelim, tıkırt diyor, açılıyor. Çene açılır, yarım bir kask alıyor. Dediğimiz gibi benzin deposu zaten 6,5 litre. Koltuğun hemen altında. Akü vesaire normal olduğu gibi ayağımızın altına koymuşlar. Burada bu şekil enjeksiyon sistemine müdahale edebilmek için vidalı şekilde yapmışlar. Eline kelebek şeklinde söküp takabiliyorsunuz. Sele konforuna gelelim. Çok rahat. Her türlü uzun yola gider arkadaşlar. Yalnız kuryelik yapacak olan arkadaşlar için tavsiye etmiyorum. Çünkü arkasını hiçbir şekilde sele demiri takamıyorsunuz. Sadece böyle spor görünümlü bir demir takmışlar. Yani o yüzden kuryelik yapacak olan arkadaşlarımız bu motora hiç bakmasın bile diyorum. Ama bizim ustalarımız malum şase kaynatıyorlar, bir şeyler yapıyorlar, buraya bir şekilde uyduruyorlar. Kuryelik yapmak için bu motoru alıp da yazık etmeyin derim ben. Şöyle artçı ayaklıkları alüminyum döküm. Plastik conta değil yani, ayağı ıslak olan kayar. Ona biraz dikkat etsin. Telefonumuzda şarj, motorumuzda şarj girişi var. Şöyle 15 Pro Max'i attım girdi yani, bayağı derin arkadaşlar burası. Hızlı şarj destekliyor. Bu da güzel bir şey.
Oturuş pozisyonu gayet güzel. Yani normal üstüne çıktığınız zaman hiçbir şekilde bacaklarınız yormuyor. Tabi öne doğru pek bir uzatma şansınız yok. Şöyle gördüğünüz gibi. Şehir içinde rahat kullanabilirsiniz. Zaten dediğim gibi ağırlığı da çok öyle hissetmiyorsunuz. Tek başına şekil yapmışlar. Jantları gerçekten çok güzel. Hemen lastik ölçülerine de bakalım. Arka lastik 120 70 12. Üstündeki markaya bir bakalım. Kenda marka. Kendinin biraz kendini geliştirdiğini düşünüyorum. Çünkü lastiğe bak, parmağımı bastığım zaman tırnağımın izi çıkıyor. Yani yumuşacık silgi gibi bir lastik koymuşlar. Hani bu lastiği değiştirmenizi tavsiye etmem. Yani gerek yok. Haybiye para harcamayın. Ön lastik ölçüsü de 120 70 12, arka lastikle olduğu gibi. Farklı farklı alıp ayrı ücret vermenize hiçbir şekilde gerek yok. Ya bildiğiniz Yamaha Neos'un çakmasını yapmışlar işte tasarım olarak. Bak. 2024 itibariyle Ottoman'da şu an Mondial Skuty 125'in stokları mevcut. İşte birkaç renk çeşitleri var. Daha yeni geldiği için pek bilmiyorum. Şuraya aşağı katalog resimlerini ben koyarım. Oradan kendiniz zevkinize göre seçersiniz. Şu an 2024 güncel satış fiyatı 77.000 lira arkadaşlar. Tabii benim ismimle gelirseniz ekstra bir indirim alıyorsunuz. Ottoman Motor'un yani Bilal Usta'nın da numarasını aşağı açıklamalar kısmına koyarım. Facebook adresi ve Instagram hesabını da şuraya kendisini koyarım. Oradan kendisine sorularınızı sorabilirsiniz. Bu tür videoların devamı için de kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmuyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.